Bugün e, şey şey kulunatik videoları çekeceğim ve şimdiden başlıyoruz. Bunu evde denemeyin. Bu bu gerçek değildir. Kimse denemeyin. Denemeyin, zorda haberler veriyor. Şimdi kulu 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 notik. Kulu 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 notik. Aa, saptı. Ay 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 ay. Aa, huylandım. Adam zengin. Adam adam bu videolardan iyi kazanıyordu ha. Bu seçtim. Yeme yeme. Aa, sen bu videoların ne kadar ne kadar şeysi ya. Bu adama değere kullanıyorum. Ha, çatı alamadı. Küreği alacak. Ah. Adamı elinden aldı. Yazık be. Sana yeni yakalım. Süper yaptı ha. Gözlerinizi kapatın ve yapın. Böyle. Sapladı ama onda kılçık çıkabilir. Dikkat et, dikkat et. Ve video. Ve bitti. Bak kılçık çıkar demiştim. Şimdiki şeyim şey olacak.
Good people, Opera G X Mobile, a gaming browser for your phone that seems
Ben reklamı geçip hemen geliyorum. Oğlum bunu evde denemeyiz. Şimdi üfledi. Ben bile bu kadar üfleyemiyorum. Adam galiba iyi nefesi var ha. Süper yaptım. Ah, yok. Teke tek tek. Sıvı sıvı bu işten sıvı yapıyor değil mi dostum? Adamdaki nefese bak ya, iki üfürükte yaptı yani. Adam iki üfürükte yapıyor, ben bir üfürükte yapıyorum. Benimkisi altı üfürükte. Oh, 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 her şeyi yaptı. Göm! Oh be, balon sesi duyalım ya. Arkadaşlar saçım nasıl olmuş? Işık gitsin diye bu yani.
Karabiberi de döküyor. Üstünü üstünü dök. Keşke o karabiber de şey olsa böyle. Şimdi onu yaptı. Oynadı. Artık huylanmıyorum yani. Bir tanesini de etkileyen bilgiye.
Güzel güzel. Vallahi arkadaşlar maçı satıyorum ama bak ben
Adama bak ya.
ama alt tab yapamıyorum, çıkmıyor yani ekrana. Herkese en sevdiğim
Bunu da etkileyen bilgiye bak, yazık. Ben sana bunu mu dedim? Ye.
tavşan kanı döküyor.
Senin yüzünden şimdi gidip şey yiyeceğim ya. Balon yiyeceğim.
Bu arada bir şey soracağım ya, sizlerin şey oluyor mu? Streamler çöktü mü?
Hop, et yiyen bilgi onu yedi. Nasıl yediyse artık. Midesi nasıl sindiriyor yavrucuğum benim. Kokladı. Abi ondan bir şey olmaz. Sen şimdi onun üzerine sosis yap. Şöyle. Bak zeka küpüyüm ama onun arasında ekmek olsaydı daha iyi olur. Ama ama istiyorsan yapabilirsin. Abi, abi o balon nasıl çıktı? Yani nasıl çıktı? Sana ketçap yaptı. Onları nasıl yaptım bilmiyorum ya.
Anlamıyorum bu çocuğu ya.
Yedi. Ulan bakıyorum. Şimdi diğer videoya geçtik. Ekrana geçip geliyorum. İşte geldi o videomuz. Bu video galiba uzun olacak. Bakayım uzun olmuş. on on altı arasında bir şey. Kes. O bıçak. Hop kesti orayı. Ne yapacak şimdi? Ne yapacak şimdi? Uh! Çok güzel. İyi ki bugün güzel bir şey yiyor yani. Sonunu görsek baygınlık getirmem inşallah. Abi nasıl ya? Ulan içinde hava olabiliyor bu.
Beyler yine bir açmıyorum bak.
Hadi benim de oluyor evet.
Geliyorum. B'yi bıraktım.
Dik.
Benim de A'da var mı?
Dik işte yaptı ya. Adama bak.
Ben A'ya geldim bile. C T var. C T'ye geçti oğlum hepsi. Allah Allah. Ay.
Süper su sesleri duyuyorum şu an. Süper.
Aa, B, şey B'den geldi. Gitti olabilir.
Ben ona Ronaldo'nun zaten.
E T E T flash attı değil mi? Gördüm.
Uh.
Silahını alabilir miyim?
Uh.
Alırısın aldım.
Al.
Şırınga.
Aldım ben.
İstiyor musun? Vereyim mi? Yok.
Ben bir iğneyi sevmem.
Şimdi
Bağırın bana, iğne vuran olursa ben bağırırım.
ne demek? Biz de seni seviyoruz. Eyvallah, hoş geldin. Ben şimdi
Açıyor yiyor, açıyor yiyor.
yarın yine.
Açıyor yiyor, açıyor yiyor, açıyor yiyor.
Canım benim ya, nasıl çıktı?
Çok yavaşsın. Öbür videolarda gördük çok hızlıydın. Çok yavaşsın.
Nasıl portakallar? Portakallandınız.
Mercimek.
Özür dilerim ya.
Oy, büyük şey geldi bak, o sana basabilir, bir yerine basabilir. Ye.
Sonra
Çocuk ya. Adama bak ya, helal olsun. Adam yemek sorunu çekmiyor yani. Buluyor duvar bulsun. Hani bunu görsem bunu da yer yani. Bunu versem bunu da yer. Yani. Şaka tabii ki ya. Bunu sakın evde denemeyin arkadaşlar. Bu adam deli.
Aynen gelmiş.
Kadın oğlu bakıyor şaşkın şaşkın, bu salak ne yapıyor diyor ya. Salak ne yapıyor diyor ya. Kuluna tek. Ya bu minelerle oynama, bir yerine batar.
Ben de adamım.
Ben dinletebiliyor muyum ki, beni duymuyor. Aa, buna ne olacak? Sonra bir de kapısı batı. Arkadaşlar ben bu videoyu izlemedim. Sakın sen biliyorsun o yüzden böyle şey yapıyorsun falan demeyin yani. <laughs> Ben bilmiyorum bu videoyu. Uh, şimdi çıkıyor. Ya ne yapıyor adam ya? Adam ne yapıyor? Ne yapıyor? Gel yine batırmış yapıyor. Şimdi hasta, hasta, karpuz hasta. Düşünceli adam ya. Karpuz sanki hasta. Onu ne güzel yeni vurdu. Oy.
İyiyiz ha.
Hop dök. Galiba onun bir şeyler yapar da hallederse. Onun bir şeyler yapar. Tamam. Şimdi bıçakla kes. Ben o sahne ben geldim yani.
Allah yok. Yanıcı bomba bile aldım.
Kes.
Ya here.
Canım yemek istedi. O bir daha yemek istiyor. Bana da karpuz ver amca.
Aa dikkat.
Mid boş var.
Aa, bu gerçek zor şey değil. Ana bunu jöle yaptı. Jöle.
A D B.
Beklemiyordum.
Jöle yaptı bunu.
Bomba B'de.
Uh!
Vay be.
Reklama geçip geliyorum.
İyiydi abi, bunu söyleyeyim.
Ve video başladı.
Tertemiz oynamış.
Oh süper kestim valla.
Eagle deniyordu ama Eagle'la kapışayım.
Canım jöleli karpuz istiyor.
Satamazlar için görmek yok. Valla kanka sen ben onları çözerim merak etme.
Ye.
Yalnız oyunun grafik motoru mu yenilendi ya da tekstürler mi yenilendi?
Tekçiler
Lan yesene.
Ne?
İşte.
Geliyor.
Azıcık sesini açayım, siz de duyun. Konuşmuyorum ben. Ben konuşmuyorum. Siz konuşun. Ne o konuşacak? Ben konuşmuyorum. Tamam.
Hala dayanamadım hareketli bir şey değil ya.
Süper abi. <coughs> Ana oldu orada ağzı şişip bakıyor. Ne yapıyor ki adam ya? Karpuz yiyor.
Oo bak kasıyorlar da çakallar.
Abi bir saattir bitiremedim. Ben olsaydım bitirirdim ya. Ama kesinlikle tadı çok güzeldi. Mantığa bak. Ye.
Helal.
Adamlar burada.
Helal.
Helal.
Her yerde olabilir.
İki ısırıkta bitirir abi bu. Ya da üç ısırık. Çok tatlıysa çok mu tatlı?
Helal olsun.
Az önce balon yiyor. Az önce kum yiyor. Burada da jöleli karpuz yiyor. Bu adama bak ya. Oh. Üç, bu son.
Buradan.
Ne olur bu sana ne olur.
Oh. Çok rahatlıyorum. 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 En sevdiğim şey böyle rahatlatıyor ya. Bunu istiyorum yani. Bunu. Ben de yemek istiyorum karpuz. Bana da azıcık. Ye. Bunlar iki ısırık ya da üç ısırık bitir. İki ısırık diyorum. Üç ısırık diyorum. Üç ısırık.
Hocam ben yanlışlıkla silahımı aldım.
Oh. Üç ısırık dedim bu son. Hadi ya.
Ama hakikaten
İlacı da ye, tamam mı? İnşallah ya ya. Yine sesi duyalım.
Ortaya vurun rahatlayalım.
Arkadaşlar böyle tepki videolarını istiyorsanız.
Orta full temizlendi.
Abi daha bunu yemedin ya.
Bir tane daha var. Ben bu arada.
Ben vurayım mı bakayım?
Bunu tek ısırıkta yersin ya. Adam adam bir şey bırakmıyor adam. dört saattir ben bunu izliyorum. Bu son diyordum.
Oradan telefonda altı.
Hı.
Ya bu
Lezzeti var yani.
Bomba mı abi?
Ama adam bana iyi para kazanıyor. <laughs>
Bir tanesi.
Ya bir ya sen.
Ya
Arkandan gelecek abi.
Şıngayın şeyi de o ilacı de. Ben şok. Ben şok abi, ben şok. Hadi demiştim yiyor. Kapağını de ye. Ye kapağını. Şimdi, şimdi işte bak burada benim de ağzım açıldı. Yandaki gibi benim de ağzım açıldı.
Şu anda yok etmek üzereyim.
<laughs>
Ettim.
Herkes bu videodan bu kadar arkadaşlar. Alttan like edip abone olmayı unutmayın. Daha kullanıcı tepki videolarını istiyorsanız çekebilirim. Görüşürüz ve bay bay.